Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar e, bir tanıtım videosuyla değil de ama aslında özür videosuyla karşınızdayız. Hatırlarsınız burada bir ara küsmüştük falan, işte tartışmıştık, ana bacı sövmüştük birbirimize. Özür videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Onun burada özür dilemek istiyorum. Yani benim de hatam oldu, onun da hatası oldu falan işte. İkimizin ortak hatası oldu. Ben özür dilemek istedim. Ee, Abdullah'ın kanalında açıklama kısmına bulabilirsiniz arkadaşlar. Hala aboneyim, hiç ne videolarına dislike attım. Tek bir tane videosunu dislike atmıştım. Ondan sonra hiç ama hiç atmadım dislike arkadaşlar. Atmam da. İsterseniz karşınıza göstereyim. Onun da attım mı atmadım mı diye. Ee, bakın arkadaşlar, izlemişim son iki üç videosunu, dört videosunu falan. Bak like atmışım, hiç dislike atmamışım. Dislike atanlar kendileri bilir. O benden bildi hep dislike attığım için. Bak yine like atmışım. Tek e, siz doğruyu söyleyeceğim ki doğruyu da söylerim yani. Dur şimdi. Heh. Tek buna dislike atmıştık. Arkadaşlarla. Arkadaşlar diyeceğim, bundan sonra da ona dislike atmayacaklar falan. Ee, yani bazıları benim arkadaşlarım atıyorsa da attırmayacağım ona. Oha, ekran ne oldu lan? yirmi sekiz dislike. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, öbür videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İki, bu videodan sonra, bu videoyu izledikten sonra mod videosu ve Warband videosu yayınlanıp yüklenecektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. İyi seyirler. Bay bay. İyi seyirler. Bay bay ne demek? Ee, iyi günler arkadaşlar. Bay bay.